Hayatının 30 yılını bitkilerin hastalıklara karşı etkilerini ve vücut direncine olan katkılarını araştırarak geçiren Profesör Doktor İlker Durak, salgın hastalıklara karşı bitkisel besinlerin daha fazla kullanılması gerektiğini söyledi. Durak, insanlık tarihi boyunca salgın hastalıkların olduğunu ve bu tür hastalıklarla mücadele için bitkisel besinlerden yardım alındığına dikkat çekti.
Günümüzün modern toplumlarında hayat çok stresli geçiyor. Bu stres, sıkıntı insanları ister istemez daha gergin yapıyor. Bu da vücut savunma sistemimizin zayıflamasına önemli bir faktör. Ama hepsinden daha önemli diyebileceğimiz bir diğer faktör sağlıklı beslenme konusudur. Sağlıklı beslenemeyen toplumlarda güçlü bir savunmanın insanlarda oluşması mümkün değil. İnsanlığın tarihi boyunca bu tür enfeksiyonlara karşı, bu tür pandemilere karşı doğal koruyuculuk yapmış olan bitkiler, baharatlar ve tohumlar. Bunlardan mutlak surette bizim istifade etmemiz gerekiyor. Hem koruma amaçlı olarak bunlar çok önemli vücut savunma sisteminin aktivasyonu için. Hem de antiviral özellikleri dolayısıyla virüsle bünye karşılaştığı zaman doğrudan etki oluşturması bakımından önemli. Mesela bir meyan kökü, bir tarçın, bir kekik tarih boyunca insanların bu tür enfeksiyonlara karşı direnç geliştirmesinde önemli olmuştur. Ve hep kullanılmıştır. İnsanlığın kimyasal ilaçlarla tanışması şurada 100-150 yıllık bir geçmişe sahiptir. Halbuki insanlık binlerce yıl boyunca doğal bitkilerle, doğal baharatlarla, bitki tohumlarıyla bu tür gücü kullandı ve sağlıklı olarak yaşamanın yollarını aradı. Doğrudan doğruya virüs öldüren bitkiler var. Bunlarla ilgili binlerce bilimsel çalışma var. Bu bitkiler insanların kullanması lazım. Bunları insanlara kullandırmak lazım. Başka vücut savunma sistemini doğrudan doğruya aktive eden bitkiler var. Bunları tüketeceksiniz ki savunma sisteminiz güçlü olsun.